Bu mu? Bu mudur benim kolam? Evet, evet, evet. Merhaba dünya. Şimdi oyunumuzu açalım. Masaj tabancası mı? Niye yapacaksın lan masaj tabancasını? Red Barrel'la oyunun sesi iyi midir kötü müdür? Ona bir bakalım. Credit değil, options, control, volume. Şunu bir tık kısıyorum. O sesimi bastırmasın. Ben siz kadar bağırarak oynamıyorum bu oyunu. Bakayım bir benim.
Oyun ezbere.
Hayır kanka, ben çok korkan bir adam değilim. Korkunca <laughs> yapıyorum böyle. Kendi kendime titriyorum. Salak salak hareketlerim var. Şimdi ne sigara bu?
Sen sigara bana
Öyle bir şey yok kardeşim. Burası çocuklar özel bir kanal. Kanka kendini öldürmeye mi çalışıyorum? Kanka bu ne oğlum öyle?
Bana verir misin?
No, şu yeşil görüntüyü görünce ödümden bir çat.
Nasıl lan?
Hayır, burası senin oynadığın yer işte. <clears throat> Şimdi bu ışık ne? Bana bir ışık yakıp söndürüyor. Şimdi buradan bir yerden ses geldi. Get out diyor. Sensin lan get out. Aç kapıyı. Ben buraları hiç bilmiyorum. Aa, cıbıldak adamlar. Mansur Mansur hiç uğraşamam şu an. <laughs> Kanka ben buraya gelmediğim için nereden belki geri gidiyorum şu an ama. Ben herkes çıplak kanka.
Dön ona. Dön ona, dön ona.
Niye oğlum donsuzlar geziyor ya? Bir şey diyeceğim. Yunus'un mantık ketçap.
De bardak da mı yok hayvanın evladı?
Bardak yok mu evinde hayvan evladı?
Benim evimdeki bardak senin evinde yok. İnşallah doğru gidiyorumdur lan. Bir şey değil mi? Burada şey var, bizim eleman var. Demek ki doğru yoldayız. Amanın hacı yarim.
Başımın tacı.
Yarim.
Gördün
Görmedim. Aman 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 aman. Salak Chris bu. Aşağı düşmeyeyim bari. Şimdi buradan şöyle yampirik yumpirik gidelim biraz. Yampirik yumpirik gidiyoruz, devam ediyoruz gitmemize. Burada aşağı bir düşsem diye ses çıkar benden. Kuru derin üstünden geçiyoruz. Nereye gitti bir de bilmiyorum ki. Ya şimdi ben mesela Ahmet buraya gelsem böyle buralarda falan gezmekle uğraşmam yani. Yani buralara kadar tırmanıyorsam aşağı mı atlayacağız? Oğlum niye canım yandı?
Şey var ya.
Niye canım yandı benim? Hoşlu. Oğlum öldüm mü? Ne oldu ama? He, basılı mı tutacağız lan işte? Basınca gitmiyor mu?
Evet, basılı tutsan.
Bir R yapalım, şarjör değiştirelim. Oğlum bir anda karşıma canavar bir çıksa bir diye bir sıçsam altıma. Kanka bir görüntü net değil gibi, bana mı öyle geliyor? Neyden? Lan şuradan. Git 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 git. Chris Brown muydu? Neydi lan bu adamın adı? Nasıl kovalar lan beni? Amanın hacı yarim başım.
Başımın tacı.
Buraya giriliyor mu? Buraya giriliyor mu? Ya dur çek arkandan çocuk. Allah!
Mal.
Ya bırak bırak bırak. Senin ben tipini mi? Yo ebeğin ama salak gibi nasıl yakalandım ya? Nereden başlayacak ben şimdi acaba? Koş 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 koş. Nereden gittim lan ben oraya? O kadar çalının çırpının içinde bizim ne işimiz var?
Yakaladı, yakaladı. Yakaladı.
Vallahi yakaladı ya. Abi nasıl yaklaşacağız ya?
Bunu fırlatacaksın.
Eyo, demek ki yaptım doğruydu o zaman. Ben sanki geri gitmesem bir oradan girerim gibi hissettim de demek ki öyle olmuyormuş.
Yanlış.
Allah yanlış yaptım. Allah gergin gergin anlar. Ahmet sesimi kırmızı de. Oo patlıyor, ses patlıyor abi, ses patlıyor. Arkasına gidip bıçaklayamıyorum mu ben bunu ya? Bak bak bir anda beliriyor. Gelsene gelsene gelsene. Ne biçim geliyor lan? Oğlum ben neredeyim? Karşıma çıkmaz sıçarım abi. Gelme. Gelme lan gelme.
Artık gelme isteme.
Tutma tutma.
Yüzünde vatan gülüşü.
Tuttum seni ya. Father Martin ile buluş diyor. Bu kesin yine gelir biliyor musun buradan bir yerden? Zaten tuttular sandım beni. Çok mu kıstın lan hakikaten gamayı ben? Up the floor. Üst kata çıkmanın bir yolunu bul. Olur bulalım.
Aman. Yine birileri geliyor ya. Oo, oğlum bu ne ara içeri girdi diyeceğim de o değil. Hasbin. Allah Allahu Akbar. Ya ne oluyor? Arkam bir döneceğim şimdi cart canavar. Amanın hacı yarim. Üst kata mı çık diyordu bana? Ya. Solak elimi ya. Nasıl çıkamıyorum lan? Gel bunu da alalım. Bana bir daral geldi Ahmet. Sesten değil ya. Görüntü çok karanlıkta. Her yere bakacağız. Açın lan kapıyı. Açsana. Yok mu pil mil burada bir yerde? No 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 no. Şu an var ya senden korkuyorum biliyor musun? Yine beni dürteceksin diye. Bu kim lan ama? <laughs> Kanka ben nerede geziyorum şu an ya? Üst kata çıkmak için alt kata mı gitmek lazım? Sağa gitmek için sola mı kır? Ne lan bu? Sağa gitmek için sola kır McQueen. Allah! Ya her yerde de bir adam var, anasını avradını soy sülale gelmiş geçmiş. Burayı niye koymuşlar ki? Buraya geldik mi? Bir şey geliyor lan. Eyvallah çok güzel. Bir şey diyor, gel diyor. Koştur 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 koştur. Nereye gittim inan bilmiyorum Ahmet var ya. Şimdi burası yıkılır. Burası yıkılır. Yıkılmadı. Her şeyi kaydediyoruz. Ben kamera kullandığım için mi? Adam nerede oğlum? Nasıl yapıyordun sen, ne diyordun buna? Mıdı olmuyor. Kanka mıdı. Kesin burada bir yerde bir şey var. Hissediyorum şu an. Sen biliyor musun buraları? Yalancı seni. Amanın hacı yarim, başımın tacı yarim. Buranın anahtarı mı lazım bize? Kanka buraya bu kadar geldik. Boşuna gelmiş olamayız ya. Ha şurada ya oğlum işte. Kamera netli s*** seni.
Ne kadar sakin geldi lan.
<laughs> Görmedi ki beni. Anahtar aldığım yerden başla. Kanka, anahtar aldığım yerden başlatır ya. Bence anahtar aldığım yerden başlatacak bizi. Allah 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 Allah. Şöyle gerisini. Unuttum değil mi?
Nasıl sevme?
Bura nere lan? Ne olacak oğlum? Biliyorum ki böyle gidiyor. Çık git çık git çık git çık git çık git çık git çık çık çık. Allah. <coughs> Hayır hayır. Kanka burayı pat diye açamıyoruz. Bu fuse değil mi? Şey bu. Oğlum biz buradan nereye saklanacağız? Şuraya mı saklanmamız gerekiyor? Geldi mi lan? Gelsene gelsene. Geldi. Gerizekalı. Oğlum o kadar örümcek adam oynadıktan sonra bu adam görmedi bu arada, biliyor musun? Görmedi. Şurasının anahtarı mı aldın lan? Amanın hacı yarim. Başımın tacı yarim. Şimdi bir fuse daha bulacağız şimdi. Bir tanesini buldum. Üç tane mi bulacağız? Amanının kimmiş? Bu arada o zaman aşağı katta kesin bir tane daha vardır. Fuse verin lan bana. Fuse dedi de sigorta bu arada, haberin olsun. Fuse diye okuma yani. Nasıl geliyor lan peşinden? Düşüyordum lan.
Dikkat et.
Aleykümselam aleykümselam.
Aleykümselam.
Şurada da var bir tane. Batarya almışım ha. 23 tane pil değil la. Fışk, arkanda Chris Walker. Hadi bakayım. Gel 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 gel. Bölüm bölüm bilmiyoruz oğlum biz. Yok Ahmet biraz oynamış oradan sonra. Kanka olsa görürüz. Lan çamaşır makinesi mi? Ne oluyor? Kanka onun adı ruh değil ki. Burada var mı emin misin? Ya demek orada nerede? Seni. Kanka yok. Detailing çalışması mı? Ben burada mı geldim? Aha şu oyunu ezbere bilmek vardı işte. Burası geldim yer. Oh. Yok be oğlum. Niye bütün diğer her şey yerde yerinde? Ben bunun içine bakacağım sandım lan. Kanka başka pilim de yok lan. Ne bok yiyeceğiz? Tekerlek sandalye içine oğlum. Her yeri gez. Evet buraları gez. Yok kanka olsa alırdı ya. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Elim ayağıma karıştı anasını satayım. Hayır. Kanka buraya niye girdik biz madem ya? Karşıya. Ha şuradan mı? Bura benim ilk geldiğim yer mi lan? Pilim de bitiyor. Ne bok yiyeceğiz? Bak burada atlama şeyi varsa kesin bir kovalamacı olacak. Kanka geldiğim yer dedim sana ya. Bu yaşıyor mu lan? Ay anasını satayım. Neyse baka baka gidiyoruz şimdi. Moral bozmak yok. Buna baktık mı? Ay sıçayım ya. Şöyle yavaş yavaş gideceğiz işte. Göremiyorum, biz de göremeyiz. Etkileşim sesi ne lan? Yunus'un sistem sağ elini duvara daya git. Ay sıçacağım şimdi ya. Geldim yer mi lan bura?
Bak doğrudur vallahi kırarım kemiğin şimdi senin ha. Çamaşır makinesi var.
Ali.
Çamaşır makinesi var. Çamaşır. Kimi öldüreyim oğlum? Öldürecek kimse yok ki. Can çekişe çekişe öleyim mi burada parmağım kapıda sıkışmışken. Abi en iyi beygir bir koştura koştura gezdik buradan da. Kapının arkasında falan olur mu acaba? Bazen var ya gözünün önündeki şeyi de görmüyorsun ha. Ama burada yok. Eminim. Bura nere amına koyayım ya? Kanka beni burada öldürsem bulamam ha. Yok mu ya bir canavar beni kessin? Allah Allah Allah. Nasıl yani? Çamaşırhane nerede? Salak mısın? Zorla buldum zaten ya. Oh. Ama çok çamaşırhanede iyiymiş vibe'ı verdi bana ya. Ne gibi? Yani sadece not aldı yani çamaşırhane çekince. Açmıyor kapıyı mapıyı vallahi fıttıracağım. <clears throat> Hadi Ahmet. Oğlum Yunus'a ne oldu lan? <laughs> Ben nereye girdim bu sefer? Ha, tuvaletlerdeyim şu an. Burada bir sıçan bir patır patır. Lavabolarda var mı bir şey? Yok. Ben niye bulamıyorum hiçbir pili? Allah'ım ya Rabbim ya nerede ya? Ne olur gözüm mü alıştı lan öyle? Şunu azıcık gamasını açsam ne olur? Yine göremiyorum, yine göremiyorum oğlum. Boyuna ses geliyor. Bir dakika ya. Kanka oraya nasıl gideceğim ben? Orayı bulamıyorum şu an. Bulamıyorum.
Orayı hepsi o.
Demek ki hepsi bu katta o zaman. Oh be.
Oh, şükür yarabbim.
Hayır ama bir tane batarya buldum. Şimdi o adamın oraya nasıl gidiyorduk? Bu adam dümdüz karşıya gidiyorum. Ama burada dümdüz karşıda kapı var.
Tamam. Buldum ben.
Öldüm. Yine öldük arkadaşlar. Boş boşuna oynadığımız bir bölüm daha mı? Buradan sağa. Sağ mı? Gittim.
Git dümdüz o kapı.
Ne korktum lan? Kanka bunlar vuruyor ama bana. Öldüm. Ya var gibi en zor modda açmışsın ya.
Bu adamı vurmuyorlar.
En zor modda açmış bir de bana diyor ki böyle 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 böyle.
Bu adam atıyorlar birader gel.
Kanka ben neredeyim? Bir dakika.
Ezberle.
Kanka bir şey. Ha, şunu almaya çalışıyor. Kaçma değil. Burada saklanacağız. Şurada adam var çünkü bak. Gelecek şimdi.
Tamam takip
Vuruyor vuruyor. Vurup tek atıyor. Buraya giriyorsun dayı. Bekliyorsun tamam mı? O geliyor. Geçip gidince yuva yavaş yürürsen seni duymuyor. Çok karanlıktayız çünkü. Beklemeceler devam ediyor. Bekle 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 bekle. Hiç de bilenem, hiç de bilenem. Bir dakika. Karşıma çıkacak. Bundan kaçmanı yok. Bu darbeyi kesin yiyeceğiz değil mi? Anam gelmiş lan adam arkamda.
Geçin bak. Sen seri değilsin çek. Selamünaleyküm. Tamam al bundan sonra.
Benim telefon nerede ya? Ya bana kaderimin bir oyunu mu bu Ahmet ya? Adam gelse görmeyeceğim bu arada biliyor musun?
Koş al anahtarı lan koş.
Gerek yok koşmaya, gerek yok koşmaya. Biz şimdi aşağı kata gideceğiz. Aşağı kata gidip o adamı almam lazım. O adam aşağı düştü çünkü. Kanka anahtar alamadan aşağı gitti ya. Alamadım alamadım. Anahtar aşağı gitti.
Aldın bak gördün mü?
Anahtar aşağı düştü Ahmet adamla birlikte. Bir şey diyeceğim, niye müzik hızlandı lan? Ya ne zor şartlar altında yayın yap şey ne bok yediğimiz de belli değil ki.
Bir geri.
Dağlar oy oy oy. Kanka bu adam Allah belanı vermesin tek yedim.
Ali. Bıçağı ne soktu lan?
Jojo Jolastik. Nereden lan? Nereden ya? Peder Martin Allah kahretsin seni Meder Martin. Ne oluyor oğlum, bir işi paldır küldür etti. Ahmet iyice yönümü kaybettim ha. Bir şey diyeceğim oğlum, burada nereden gideceğiz lan? Ya buradan bir yerden de. Demin buraya bir yere girdim. Buradan bir giriş. Kanka bak burası şu geldiğim yer tamam mı? Buraya giriyorum. Ha. Şurada pil var dedin değil mi sen? Şöyle gidersem, şöyle gidersem kimse beni duymaz. Tamam pil arıyorum şu an. Aa başka yol yok ki. Bak burada burada. Bak tamam buldum. Benim adam koşacak da hızlanacak da anasını satayım.
Sen niye shift'e
Ah. Böyle sugar bir pil daha buldum. Follow the blood. Kanı takip et. Lan salak.
Gece bu.
Atla.
Burası bizim köyün ahırı gibi aynı. Şurada pil mi var lan? Ne oldu lan? Aşağı niye düştüm ben?
Lan tecavüz ediliyor.
Bu arada burası zaten kırıkmış. Ben pat diye içine düştüm anasını satayım. Mal var gibi.
Sen
Ne bileyim oğlum, ne yaptım ben de anlamadım ki. Hangi odaya?
kulaktan
<clears throat> Altıma işeyeceğim şimdi. Korkudan değil ama çişim geldi. Ben buradan mı geldim?
lan hayır.
Oradan mı geldim ben? Abi emin misin oradan geldiğimden? Bence oradan gelmedim. Tam şurası saklanmalık değil mi? Kanks. Kim kapattı lan o kapıyı?
Aç orayı. Aç orayı.
İnsan bir şuraya pil koyar. Lie diyor.
Atla oradan içeri.
Hani lan blood yok.
Arkanda.
Bak böyle ok yapmış. Salaklar.
Niye ellemediler lan?
Görmediler. Burada kameram kırılıyor. Kırılmadı. Dur oğlum bir parkur yapmaya çalışıyorum. Şu karşıya atlayınca yıkılıyor orası. Bu arada aşağı ineceğim. Oyunu da bildiğimi buradan çaktırmayın. Yani bak 45 dakika olmuş. Burada da 45 dakika olmuş. Kamera dur.
Kamerayı tutacaksın geri.
Kamerayı almaya ta aşağı ineceğiz şimdi. Emin misin lan?
At.
Kameramı geri ver.
Bana param.
Kameramı geri ver. Yalnız bir şey değil mi? Şu anda aydınlık her yer. Kimin göt Ahmet'i seni.
Seni korkut.
Salaksın çünkü. Kameramı geri vermezseniz sizi bıçaklarım. Kim geçti oradan da ben... <laughs> Ne yüzleşeyim lan? Niye?
Sağına.
<laughs> Bakarsam ölürüm. Bakarsam ölürüm.
Çabuk at lan.
Versene. Şimdi ışığı bak, kamerayı bir açacağım. Ne göreceğiz seyret. Hiçbir şey görmedik. Çok korktum. Ondan 3-5 kişi birden beni kovalıyor. Kovalamayın beni. Ha, ben buralara demin ışık kapalı geldim. Oğlum ne oluyor bize böyle ya? Ne oldu lan? Nevrim döndü. Neredeyim ben? Bir dakika, buraya ben şöyle geldim. Bir dakika lan. Nereden geldim ben buraya? Hayır bak, buraya geldiğimi hatırlıyorum.
Aşağı eğileceksin Ali.
Şu kapı. Allah. Geri üstüme bir şey atlamasın, sıçarım altıma. Hani lan? Şu değil mi oğlum işte? Kafayı bir çevirdiydim. 8-10 tane adam var.
Hadi yıkılsın, sen de olduğun yerde bekle.
Ne oluyor oğlum? Ne oldu lan? Şunu bir kapat ya, önümüzü görek. Biri beni tutacak yine hissediyorum, öyle hissediyorum. Ruhlar aleminden kim? Marco Polo. Oh be, tertemiz odam. İnsan şuraya bir pil saklar.
Bizim ev bu kadar.
Genele değil mi?
Ya.
Burun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor.
Niye bir şey yapmadın?
Hani kafamı bak koparıyor vücudumdan.
Oyna benle mi?
Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun.
Saklandım ama. Nereden lan, düz mü? Düz mü?
Lan o.
Demin gittim oraya.
Bak.
Bırak beni! Beni bırak! Ben bir işip geliyorum. Benim o işimi görseydin sen. Geri zekalı, niye bana fener açık veriyorsun? Zaten şarj yok.
Ali.
Ne kola mı? Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Ya beni böyle sansür mansür hep uğraştırıyor bu çocuk ya. Ben bunu pok istemek istiyorum. Nasıl kamera lan? Burası sinema sahnesi mi lan Yunus? Korkan oldu mu burada?
Bizim oynuyor. Baksana.
Burada demin bir tane piyano çalıyordu. Nereden buluyoruz oğlum? Böyle şükür pilimiz de var bir sürü.
Aç kapıyı.
Kapıyı.
Aç lan kapıyı. Benim buraya başka bir yoldan girmem lazım. O kapıyı kapattı, burayı açtı. Yalnız bu buradan nasıl geçti lan? Bu nasıl bir cihaz lan böyle? Bu kapıyı gene kim açtı ya? Bir sırtımı kaşıdı lan, şurası çok kaşındı. Kaşındı diyorum, kaşındı. Kaşı bir kaşı. Allah Allah.
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Biri geldi, bir dakika lan bir dur. Hacı nereden geldi? Ben bu odaya nereden geldiğimi unuttum. Anahtarı buldum da nasıl geri gideceğimi unuttum. İçeride de adam var şu an. Koş. Ben bu nerenin anahtarını aldım?
Şurası.
Nasıl sağ?
Lan
Ay ama çok kara anahtar istiyor ya. Tencere tava kuş kala. Tencere tencere tencere. Şuradan bir adam bir fırlasa dışarı ama ne sıçarım altıma biliyor musun?
bence buradan.
Amel bok sıçarım. Bu adam benimle sanki bir date edecek gibi. Kanks. Bu bana piyano çaldı biliyor musun? Kendimi nasıl hep böyle kaybedebiliyorum, labirent sokuyorum böyle. Buradan başıma bir iş gelecek hissediyorum. Buradan değil mi lan? Şuradan o zaman. Allah kabul etsin. Dur buradan bir yerden dışarı çıkmam gerekiyor. Bunlardan birinden içeri girip. Hah buradan. Oh! Dağlarda. Kanka oyunu bitirmeye zorluyum yoksa bu bölümü bitirip bir saat kayıt oldu çünkü. Bak bu bölümde ne olacak biliyor musun? Şimdi ben şu chapter'ın sonuna geleyim. Bak gördün mü, bunlar beni demin kovalıyordu. Şimdi ellemiyorlar. Bak bu Peder Martin, hadi çekelim. Kaydı alalım. Bir de buraya koymuş. Peder Martin kendini kurban ediyor. Kayıt alayım burada. Burada da bu kaydı bitireyim çünkü editlenecek meditlenecek, bugüne yetiştirmem lazım. Yatar uyurum ondan sonra. Onu da YouTube atarım. Sabah da yayına girer. Ne diyorsun? Dur oğlum izleyelim bunları da. YouTube atarız. YouTube atarız. YouTube atarım. Önce şunu da göstermek istiyorum. Bu benim. Bitir. <laughs> Hadi kapanış yap. Kameraya bak.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun.
<laughs> Tam değil ama. Hadi git. Allah'a emanet. Kanala abone olun.